Bu videoda kutunun içinde yer alan kutunun içinde yer alan kutunun içinde yer alan kutunun içindeki ürünü inceleyeceğiz. Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda yepyeni bir mikrofon Saramonic Blink beş yüz Pro B iki kablosuz yaka mikrofonunu inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer bir ürün hakkında bir sorunuz varsa da açıklamalar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırsak başlayalım. Saramonic, Rode'a çok yakın, hatta bazı ürünlerinde de Rode'u yakalayan ürünler üreten Çinli bir marka. Ürünleri son derece kaliteli ve sağlam. İnceleyeceğim ürün B iki yani ikili olan kit versiyonu. Toplamda sekiz farklı versiyonu var ama şimdilik ülkemize B bir ve B iki modelleri geldi. Kutunun arkasında teknik özelliklerini görmek mümkün. Ben de size hızlıca teknik özelliklerini göstereyim. Önemli kısımlara video içinde değineceğim. Dış kutuyu çıkardığınızda içinden bir kutu daha çıkıyor. Bu kutuda Saramonic sticker'ı, kullanım kılavuzu, kontrol sertifikası ve garanti belgesi mevcut. Ve karşımıza yine bir kutu çıkıyor. Şimdilik bunu bir kenara alalım. Alt kısımda aksesuar kutusunu görmek mümkün. Bu paket içinde iki tane üzerinde süngeri takılı olarak gelen yaka mikrofonu, şarj için tip C ve micro U S B şarj kablosu, biri T R S, diğeri T R R S olan bağlantı kablosu ve iki tane de dead cat ya da kedi tüyü dediğimiz parça yer alıyor. Yaka mikrofonları son derece kaliteli. Yapısı omnidirectional yani her yönden sesi alacak şekilde yapılmış. Bu yönüyle diğer yaka mikrofonlarıyla aynı diyebilirim. Maksimum C P L yüz on desibel. Kablo uzunluğu ise yaklaşık yüz otuz santim. Gelelim kenara ayırdığımız kutuya. Dışı sert ve kumaş kaplı bir taşıma çantası aslında bu. Taşıma çantanızda falan ünitenin çizilmemesi için ideal bir çanta bence. Bu arada ufak bir eksiklikten bahsedeyim. Çantanın herhangi bir yerinde aksesuarları taşımak için bir alan yok. Bu yüzden harici mikrofon veya kabloları taşımak için çantanızda bir alan açmanız gerekecek. Bu çantayı açtığınızda yine karşınıza bir kutu çıkıyor. Hiç bitmeyen bir döngü, adeta matruşka desem yeridir. Bu kutu aslında bir şarj istasyonu. Ön kısımda gösterge, arka kısımda ise şarj için tip C girişi yer alıyor. Bu üniteyi direkt olarak bir adaptör kullanarak veya powerbank ile rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Ön kısımda yer alan her led yüzde yirmi beşlik bir şarj doluluk oranını gösteriyor. Ünitenin kapağını açtığınız anda da ne kadar şarj olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ön kısımda yer alan tuşa basarak kapağı açtığınızda ise tüm güzelliğiyle Blink beş yüz Pro B iki sizi karşılıyor. Artistik çekimleri bir kenara bırakacak olursak ünite içinde vericileri ve alıcıyı görmek mümkün. Kablosuz kulaklık şarj kutularına benzer bir mantık var aslında burada. Mıknatıslı bir yapısı yok. Bu nedenle kutuyu açarken yatay tutmakta fayda var. Sonra elinizden düşüp uf olmasın. Şarj ünitesi yüz altmış beş, yüz iki ve otuz dokuz milimetre ölçülerine sahip. İçerisinde iki bin miliamperlik bir pil var. Bu sayede bu üç aygıtı da iki buçuk defa tam doldurabiliyor. Aygıtlar sıfırdan yüzde yüze iki saatte şarj oluyor. Aygıtlarda sekiz saat kullanım süresine sahip olduğundan bir kutu ile yaklaşık yirmi dört saatten fazla kullanım sağlayabiliyorsunuz. Kutunun kendisi dört saatte tam şarja erişebiliyor.
Alıcı veya vericileri kapalı veya açık olarak ünite içerisine ekleyip şarj edebiliyorsunuz. Sonrasında kutuyu kapatıp bekleyebilirsiniz isterseniz. Şarj olan aygıtın altındaki kırmızı ışık sönüyor. Bu üniteyle ilgili bir başka önemli bilgi eşleştirme için kullanılması. Bunun için aygıtları kutunun içerisinde yerleştirin ve açın. Sonrasında kutunun ön kısmında yer alan eşleşme tuşuna basılı tuttuğunuzda işlem otomatik olarak gerçekleşecektir. Fabrikadan eşleşmiş olarak geliyor ama olur da eşleşme bozulursa bu şekilde yeniden eşleyebilirsiniz. Alıcı veya vericiyi şarj etmenin tek yolu kutu değil, ünitelerin yan tarafında yer alan micro U S B girişlerini kullanarak da direkt olarak alıcı veya vericiyi şarj edebiliyorsunuz. Bu çok mantıklı bir özellik olmuş. Gelelim alıcı vericiye. Alıcı ve vericiler hemen hemen aynı boyutlarda. elli altı, otuz sekiz ve yirmi dokuz milimetre şeklinde. Üzerindeki dahili mikrofon yine omnidirectional. Maksimum C P L ise yüz yirmi desibel. Boyut yönünden bir başka karşılaştırma olarak bir iPhone yedi Plus'ın üçte biri boyutunda diyebilirim. Önceki Blink beş yüz versiyonu ile karşılaştırdığınızda çok daha küçük ama en önemli özelliği artık yüz yirmi sekize altmış dört piksel boyutlarında O L E D bir ekrana sahip olması. Bu tam anlamıyla mükemmel bir ek olmuş. Alıcı ile vericiler birbirleri arasında iki nokta dört gigahertz bandında açık alanda yüz metre mesafeye kadar iletişim kurabiliyor. on iki milisaniye gecikme süresiyle de gayet kabul edilebilir bir seviye. Kapalı alan testlerini videonun ilerleyen bölümünde bulabilirsiniz. Vericiyi direkt yakanıza takmak isterseniz size otuz iki gramlık bir ağırlık karşılar olacak. Şarj ünitesi alıcı verici ile beraber toplamda üç yüz elli altı gram oluyor. Verici ile devam edelim. Ön kısımda ekran yer alıyor. Az sonra açıp özelliklerini göstereceğim. Sol kısımda menü içinde gezmek ve ayarları değiştirmek için artı eksi ve set tuşları yer alıyor. Ayrıca şarj için de micro U S B port mevcut. Üst kısımda solda dahili mikrofonu görmek mümkün. Sağda ise harici mikrofon takmak için üç buçuk milimetrelik bir jack girişi var. Mikrofonu taktığınızda herhangi bir şey yapmadan direkt yaka mikrofonu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Eğer ki dahili mikrofonu rüzgarlı bir günde kullanmak isterseniz paketten çıkan dead cat'i direkt olarak mikrofon üzerine yerleştirebiliyorsunuz. Sağlam bir şekilde yerine oturuyor ve kolay kolay yerinden de çıkmıyor. Vericinin sağ tarafında açma, kapama ve mute yani sessiz alma tuşu yer alıyor. Alt kısımda antenin olduğunu gösteren bir simge mevcut. Arka kısımda şarj konektörleri ve yakanıza veya belinize vericiyi takmak için bir klips yer alıyor. Yapısal özellikleri bunlar. Vericiyi açıp başka ne gibi özellikler var onlara bakalım. Ekranı son derece okunaklı. Pil durumunu görmek de eski modele göre çok daha iyi olmuş. Ekran üzerinde ayrıca verici sinyalini, bağlantı simgesini, giriş modunu ve kazanç değerini görebiliyorsunuz. Bir şey daha var, onu birazdan göstereceğim. Ben o özelliği çok sevdim. Sol kısımda yer alan artı eksi tuşlarına basarak menüye girebileceğinizi söylemiştim. Ayarlamak istediğiniz kısmın üzerindeyken set tuşuna basılı tutun, artı eksiği kullanarak ayarlar yapın. Tekrar set tuşuna basılı tuttuğunuzda ise ayarlar kaydedilecektir.
Bu arada menüden mikrofon kazanç ayarını, ses giriş modunu, ekran ışığının kapanmasını, sessize alma tuşunu kapatmayı veya dil değiştirebilir, fabrika ayarlarını dönebilir ve yazılım versiyonunu görüntüleyebilirsiniz. Alıcı benzer şekilde tasarlanmış. Yine ön kısımda O L E D ekran mevcut. Üst kısımda ise bu sefer ses çıkış jackı ve kulaklık takarak sesi anında kaynağından dinleyebileceğiniz bir kulaklık çıkışı var. Özellikle kameranızda kulaklık çıkışı yoksa bu kısım işinize çok yarayacaktır. Diğer kısımlar yine vericiyle aynı şekilde tasarlanmış. Sadece bel klipsi bu sefer kamera flash kızağına takabilirsiniz diye biraz farklı tasarlanmış o kadar. Alıcıyı açtığınızda ekranın biraz daha farklı olduğunu görebilirsiniz. A ve B olarak iki alana ayrılmış ki bu da A ve B mikrofonlarını gösteriyor. Ayrıca ekranda sinyal seviyelerini, verici modu ve kazanç seviyelerini, vericilerin ve alıcının pil seviyelerini, bağlantı durumunu, kulaklık ses seviyesini ve verici ses çıkış modunu görmek mümkün. İşinize lazım olan her şey bu ekranda kısacası. Mikrofonları kapattığınızda veya açtığınızda ekranda bunları görebiliyorsunuz. yirmi dört bit ve kırk dört nokta bir kilohertz olarak çalıştığını söylemekte fayda var. Bu arada kanal seçimi yapamıyorsunuz. Kendi aralarında uygun olan temiz frekansı seçip kullanıyorlar. En sevdiğim özelliğini göstereyim. Ekranda ses dalgalarını görebiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Böylece mikrofonun çalıştığını dinlemenize gerek kalmadan anlayabiliyorsunuz. Alıcı menüsünden kulaklık sesini değiştirebilir, kaydı mono veya stereo olarak ayarlayabilir ve aynı vericide olduğu gibi diğer ayarları yapılandırabilirsiniz. Alıcı üzerinde yer alan mute tuşu kulaklığa giden sesi kapatıyor. Bunu da ekranda görebiliyorsunuz. Ayrıca verici üzerinde yer alan mute tuşuna bastığınızda alıcı üzerinde hangi mikrofonun kapandığını görmek mümkün. Dedim ya, lazım olan her şey var. Montajı son derece basit. Eğer bir kamerada kullanacaksanız flash kızağına yerleştirin. Ardından paketten çıkan T R S kablonun bir ucunu kameradaki mikrofon girişine, diğer ucunu ise verici üzerinde yer alan ses çıkışına takın. Oldu bitti, hepsi bu kadar. Bu arada üç buçuk milimetre jack girişi olan telefonlarda da bu ürünü kullanmak mümkün. Yine paketten çıkan bu sefer T R R S olan kablonun bir ucunu telefona, diğer ucunu alıcıdaki ses çıkışına takmanız yeterli. Sonrasında ise sadece kaydın tadını çıkarmak kalıyor. Hemen soracaksınız tabii ki, eğer iPhone kullanacaksanız ne olacak? üç buçuk milimetreyi Lightning'e dönüştüren iPhone veya tablet aparatı ile rahatlıkla iPhone veya iPad'lerde bu mikrofonu kullanabilirsiniz. Kamera gimbal'ı kullanıyorsanız montajı hiç sorun değil ama eğer telefon gimbal'ı kullanıyorsanız mikrofonu monte edecek yer bulamayabilirsiniz. Bunun için de telefonun alt sağ kısmını kullanabilirsiniz. Tabii ki dengeyi de buna göre sağlamak kaydıyla. Gelelim testlere. Farklı farklı testler yapacağım ve testlerin sonunda da kişisel görüşümü sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir mesafe testi yapayım. Yavaş yavaş aşağıya doğru indireyim. Sesin gelip gitme seviyesine birlikte bakalım. Böylece yaklaşık olarak tam nereye sabitlemek gerek onu bu şekilde duymuş olalım.
Aslına bakarsanız yaka seviyesine, yani şuralara bir yere monte etmek çok daha mantıklı olacaktır. Böylece ses seviyesini, yani ses e, alma seviyesini aşırı yükseltmezsiniz ve çok daha temiz bir şekilde dip ses mümkün olduğunca az olacak şekilde ses kaydını gerçekleştirebilirsiniz. Tişört benzeri kıyafetlerin yakasına taktığınızda maalesef biraz ağır olduğu için tişört öne doğru eğilmeye başlıyor. Bu da kamera karşısında biraz kötü bir görüntü oluşturabiliyor. Bu yüzden paket içinden çıkan yaka mikrofonu kullanmakta fayda var. Şimdi yaka mikrofonunu kullanıyorum. Böylece çok daha temiz bir görüntü elde ediyorum. Yaka mikrofonu takmanız bir açıdan daha iyi olacaktır. Hem daha küçük bir görünüş olacaktır ama hem de daha temiz bir ses almanızı sağlayacaktır sizin. Şu anda zaten bunun tekli mikrofon testini yapmış oluyorum. Ayrıca hem de dip ses testini de yapayım. Susayım, dip sesin ne kadar olduğunu birlikte duyalım. Bu tekli mikrofondaki dip sesti. Şimdi iki mikrofon da takılı. Tek başımayken iki mikrofon takmak ne derece mantıklı? Aslında şöyle mantıklı. Eğer ki sürekli kafanızı sağa sola doğru hareket ettiriyorsanız, örneğin spiker olabilirsiniz ya da bir show programı tarzında bir şey sunuyor olabilirsiniz ve sağa sola sürekli kafanızı çevirmeye ihtiyacı duyacaksınızdır. O zaman mutlaka ikili mikrofon takmak lazım ki örneğin sağda mikrofon varsa sola döndüğünüzde ses gitmeye başlayacaktır. Bunu engellemek için de ikili mikrofon takmak gerekiyor. Eğer tek başınıza tek açıyla konuşma yapacaksanız tekli mikrofon kullanmakta tabii ki fayda var. İkili mikrofon olduğunda dip sesin ne kadar olduğunu birlikte duyalım. Susayım, hep beraber bakalım. Bu da ikili mikrofonla dip ses testiydi. Tekli mikrofon takılıyken de bir dip ses testi yapayım. Hemen susayım, birlikte duyalım. Tekli mikrofondaki dip ses bu şekildeydi. Şu an mikrofonların ikisi de açık. Şimdi ikili mikrofon dip ses testine bakalım. Bu da ikili mikrofon dip ses testiydi. Testler sırasında fark ettim ki dahili mikrofonu kullandığınızda daha tiz bir ses olarak kaydediyor. Ama e, yaka mikrofonunu kullandığınızda ise daha tok bir ses elde ediyorsunuz. Bunu da şöyle hızlı bir şekilde geçişlerini yaparak size dinleteyim. Arasındaki farkı bu şekilde daha rahat dinleyebilirsiniz. Şu anda yaka mikrofonu üzerinden kayıt yapılıyor. Şimdi dahili mikrofona geçtim. Dahili mikrofon üzerinden kayıt yapılıyor. E, dahili mikrofon biraz daha geniş bir açıdan muhtemelen sesi aldığı için biraz daha hani ortam sesini daha çok algılıyor. Yaka mikrofonu daha e, ne diyelim ona daha odaklı gittiği için muhtemelen e, bu yüzden biraz daha tok bir ses elde ediyorsunuz. Yani ortam seslerini biraz daha ne diyelim ona filtreliyor diyebiliriz. Tabii ki bir filtre değil ama biraz daha ortam seslerinden bağımsız olarak sesi kaydediyor. Bu şekilde de ikisi arasındaki farkı Şöyle ufak bir geçiş yaparak tekrardan size dinletmiş oldum. Kapalı alan testi yapalım. Yine muhteşem ev çizimimle sizi baş başa bırakacağım. Evin içerisinde dolaşacağım. Tabii araya duvarlar girecek, kapılar vesaire falan. Sonrasında ses nerelerde kesiliyor, ne oluyor, ne bitiyor birlikte duyacağız. Ee, sol üst tarafta stüdyomu göreceksiniz. Hareket ettikçe kırmızı noktayı takip edebilirsiniz. Diğer tüm mikrofon incelemelerinde de aynı krokiyi kullanıyorum ve aynı sekansı kullanıyorum ki aradaki farkları siz de rahat bir şekilde duyabilin. Hazırsak başlayalım. Odamdan çıkıyorum, kapının önündeyim. Şu an koridora geldim. Belki e, siz de ekodan anlayabilirsiniz. Koridordan sol tarafa döndüm. Şimdi sağ tarafa dönüyorum. Odaya doğru gidiyorum. Odanın tam kapısının önüne geldim. Devam edeyim. Sol sağ üst taraftaki odadayım. Odanın tam ortasındayım. Bu arada mikrofon arkamda. Yani tam belimde, sırtımda duruyor. E, şimdi önüme doğru dönüyorum. Belki bir ihtimal gövde engellemiş. Ortasına doğru gidiyorum. Şimdi tam kapının önündeyim. Kapıyı kapatayım. Tam olarak kesiliyor mu kesilmiyor mu duyalım. Kapı kapandı. Tekrar odanın ortasındayım. Odanın sol köşesine doğru geldim. Tek devam. Bir ihtimal şu diyeyim. Tekrar odanın geldim. Kapıyı açtım. Tekrar koridora çıkıyorum. Yankıdan zaten duyabilirsiniz. Sola döndüm. Tekrar sola döndüm. Büyük odaya, salona geldim. Ee, sol tarafta iki nokta dört ve beş gigahertz bandla çalışan bir modem ve e, ne diyeyim deko aygıtı var. Yani sekansı, frekansı engellerse belki onun yanından tam geçerken engelleyebilir. Devam edeyim. Odanın sol tarafından devam ediyorum. Şu an tam modemin yanından geçtim. Sol dip köşeye doğru geldim. Tekrar odanın ortasına geldim. Şimdi gidebileceğim en uç mesafeye doğru gidiyorum. Tam balkonun önünden geçtim. Odanın en dip köşesindeyim. Şu anda döndüm. Arada şu anda iki tane duvar var. Kapılar açık. Yani sinyal aslında temiz gidiyor gibi görüyorum ama tabii ki sinyal bu. Ne yapacağı belli olmaz. Bir de balkona çıkalım. Ne oluyor ne bitiyor birlikte duyalım. Yani gidebileceğim en dip köşeye doğru gideyim. Şu an balkondayım. Zaten sesten de anlamışsınızdır. Gidebileceğim bu şu anda da evimin en uç köşesi. Balkon açık. Balkon engelleyelim. Kapı da kapalı. Tekrar en geldim. Şu köşe ihtimal burada kesiliyor. Devam edelim. Tekrar içeriye girelim.
Odanın ortasına geldim. Odanın çıkışına doğru geldim. Şu anda koridordayım. Tekrar stüdyom içerisine geldim ve şu anda kameranın yanındayım. Ev içi mesafe testinde diğer mikrofonlarla karşılaştırdığımda kesilmemesi gereken yerlerde frekansın kesildiğini fark ettim. Buradan çıkacak sonuç araya bir duvar ve gövde dışında başka bir şeyin asla girmemesi gerekiyor. Aksi halde frekans kesilecektir. Bununla beraber genel performansından son derece memnun kaldım. Bu tarz ürünleri eğer tişört giydiysem direkt olarak yakama takmayı pek sevmiyorum. Bu yüzden yaka mikrofonu ile kullanmayı tercih ediyorum. Ama gömlek veya kazak gibi bir kıyafetim varsa gayet mantıklı oluyor. Gerek ekranı, gerek boyutu, gerekse şarj kutusu ile birlikte Blink beş yüz Pro B ikiyi ben çok sevdim. Kendi kullandığım ekipmanlar arasında da yerini alacağını şimdiden söyleyebilirim. Bu videomuzda Saramonic Blink beş yüz Pro B iki kablosuz yaka mikrofonunu inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.